Herkese merhaba arkadaşlar, günaydın. Daha uyumadık ve cin güncellemesi geldi Marvel'e. Cin güncellemesinde ilk başta Gameguardian'ı açtığımızda oyundan atıyordu bizi direkt. Bunun çözümü çok basitmiş. Onu bulduk. Gameguardian'ın 8.28 sürümünü yükleyeceğiz. Onun için de ben size bir link vereceğim. O linkten indirebilirsiniz. Yine normal olarak bu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bir sıkıntı yok. Hatta size şöyle göstereyim. 0,11 yok. Şöyle bir değeri bayağı bir yükseltelim de anlaşılsın. Nerede o 0 virgül, yanlışa basıyoruz. 001. Evet diyelim. Şimdi şampiyonlarımıza gidelim. Ekran görüntüsü alamadım mı? Gördüğünüz gibi uçta heroların güçleri yine. Ekran görüntüsü alamadım. Tablette şu an sıkıntı vardı. Bu da bu kadar arkadaşlar. Hileye devam. Kabamı sömürmeye devam. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.